Bu dünyanın devranına, bu dünyanın devranına aldanma gönül aldanma, zilli çanlı kervanına. Aldanma gönül aldanma, aldanma gönül aldanma. Güldürür yüze devranı, bir gün okutur fermanı. Bulamam derdi dermanı, aldanma gönül aldanma. Güldürür yüze devranı, bir gün okutur fermanı. Bulamam derdi dermanı, aldanma gönül aldanma.
Tek atışlık hakkım var biliyorsun değil mi?
Sen biliyorsun. Bana yeter.
Şimdi!
O deli kuvvetin asıl şimdi lazım sana.
Zeliha'yı görünce benim deliliğim içime kaçtı. Yastığımı mahvettin.
Senin ölümün öyle kolay mı olacak zannediyorsun ha? Dumrul?
Tanışmışsınız sonunda. Firuze, manevi kızım. Sorbon'da okudu. Çok iyi bir doktordur.
Bu dünyanın devranına, bu dünyanın devranına.
Aldanma gönül aldanma, zilli çanlı kervanına. Aldanma gönül aldanma, aldanma gönül aldanma. Güldürür yüze devranı, bir gün okutur fermanı. Bulamam derdi dermanı, aldanma gönül aldanma. Güldürür yüze devranı, bir gün okutur fermanı. Bulamam derdi dermanı, aldanma gönül aldanma.
Nereden bulmuş Tatavlalı onu?
Bilmiyorum.
Telefonda Tatavla'nın yakınındayken bir şey konuşmadı değil mi? Yani bir şey ima etmedi inşallah.
Hmm. Bir şey söylemedi geçmişe dair. Ama gözlerimizle konuştuk karşılıklı. Soracaklarını bir bakışıyla sordu. Ben de söyleyemediklerimi. Bir de Firuze dedi. Sıranın onda olduğunu söyledi.
Canını nereden yakacağını çok iyi biliyor. Sevdiklerine saldıracak. En yakınındakilere. Sana gelinceye kadar etrafındakileri birer birer öldürmeye kalkacak.
Biliyorum.
Ne yapacaksın peki?
İşte bir tek bunu bilmiyorum.
Cezayir, sakın üzerine gitmeye kalkma. Seni üzerine çekmeye çalışacak. Dün beni dinleyip cenazeyi almaya gitmemekle çok doğru yaptın. Eğer seni durdurmasaydım sonucunu ben bile kestiremiyorum.
Beni sen durdurmadın Atakan. İlk defa içime düşen o duygu. Panikte, şokte, telaşte ne dersen de. Tanımadığım, bilmediğim o duygu durdurdu beni. Benim böyle bir düşmanım olmadı ki hiç. Böyle bir düşmanla nasıl baş edilebilir onu da bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gel.
Başkanım, Jean-Luc Toner'le ilgili sunum hazır.
Gel Levent.
Jean-Luc Tonnerre. Türk asıllı Fransız vatandaşı. Profesyonel asker. İkinci Hava İndirme Alayı, Calvi Korsika. Yurt dışı operasyonlarında Fransız ordusunun kullandığı usta askerlerin bulunduğu bir tugay burası. Dünyanın herhangi bir yerinde meydana gelen bir savaşta ülkeler resmi olarak kullanamadıkları askerlerinin yerine gönderdikleri üst düzey savaş eğitimi almış komandolar. Beklentileri olmayan, aile kavramını yitirmiş, sivil hayatta başarılı olamamış, fanatik düşünen kişilerin bir arada toplandıkları bir yer burası. Jean-Luc, Tugay'ın yetiştirdiği en yetenekli askerlerden biri. Tahiti, Cibuti ve Guam'da sayısız operasyonlara girmiş bir ölüm makinesi.
İki gün önce Guam'daki birliğinden firar etmiş. Fransız gizli servisiyle konuşup iadesine yönelik bir talep olup olmadığını öğreneceğim. Eğer iade talebi varsa elçiliğe teslim ederiz. En kötü ihtimalle de elçilikte bir görüşme ayarlarız.
Onunla görüşmek için gerekirse Fransa'ya bile giderim. Ne yapıyorsan yap, onunla beni görüştür. Yüz yüze görüştür.